Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bugün sizlere kripto paralar hakkında kendi deneyimlerinizi paylaşarak para kazanabileceğiniz bir siteyi tanıtacağım. Peki kripto paralar derken neyi kastediyorum? Bitcoin olur, Ethereum olur, diğer kripto paralar olur. Bunlar haricinde Binance, Huobi, BTC Türk gibi kripto para borsaları olur ve arkadaşlar aklınıza gelebilecek her şeyle ilgili incelemeler, yorumlar yazıyorsunuz. Yazdığınız yorum başına 1 dolar kazanıyorsunuz. Ayrıyetten haftalık yapılan etkinlikler aracılığıyla haftada 10 dolara kadar kazanabiliyorsunuz bunlar haricinde. Peki bu videoda nelerden bahsedeceğiz? Sitenin ana kazanç şekli nasıl? Haftalık etkinliklerden nasıl yararlanırız? Ve arkadaşlar en önemli kısmı bu incelemeleri yazarken nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Bu kısma özellikle dikkat edin arkadaşlar. Site bu konuda çok hassas. Yazdığınız yazıda anlatacağım kurallara özellikle dikkat etmenizi istiyorlar. Videonun sonunda da sizlere bir ödeme kanıtı göstereceğim arkadaşlar ve videoyu sonlandıracağım. Bu arada şunu da belirtmekte fayda var. Bu videoda ödemeyi nasıl aldığımızı göstermeyeceğim. Onun için ikinci bir video hazırlayacağım ve 2-3 hafta içerisinde sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Hatırlarsanız anket sitemizde de öyle yapmıştık. Birinci videomuzu çekmiştik arkadaşlar. Ardından 2 hafta sonra ödemeyi nasıl aldığımızla ilgili ikinci bir video gelmişti. Şimdi isterseniz sitemize geçiş yapalım ve para kazanmaya başlayalım. Arkadaşlar sitemize geçiş yaptık. Sizlere öncelikle nasıl ve ne kadar kazandığımızı göstereceğim. Ardından bu siteye inceleme yazıları yazarken nelere dikkat etmemiz gerektiğini göstereceğim ki bu kısım en önemli kısım arkadaşlar. Burayı özellikle dinleyin. Ardından ise haftada 10 dolara kadar kazanç sağlayabileceğimiz etkinliklerden bahsedeceğim. Ve son olarak ödeme kanıtını göstererekten videoyu sonlandıracağım arkadaşlar. Videonun altına bırakacağım kayıt linkiyle kayıt işleminizi tamamlayabilirsiniz. Bu arada onay maili gelecek arkadaşlar. Maili onaylamayı unutmayın. Hemen sağ üst köşeden menüye tıklıyorum. Gördüğünüz üzere menü açıldı. Buradan hemen arşiv kısmına tıklıyorum. Bu sitede kazanmak için bir seviye sistemi mevcut. Toplamda 10 seviye var. Şuradan hemen göstereyim arkadaşlar. Evet. Burada gördüğünüz üzere toplamda 10 tane seviye mevcut. İlk başta birinci seviyeden başlayacaksınız arkadaşlar. Hemen sağ tıka tıklayarak Türkçe'ye çevirelim. Burada gördüğünüz üzere her atladığınız seviye için farklı kazanç yöntemleri mevcut. Arkadaşlar mesela ikinci seviye atladığınızda başkalarının yazdığı incelemelere yorumlar yazabiliyorsunuz, beğeni atabiliyorsunuz. Ardından üçüncü seviyeye geçtiğinizde burada arkadaşlar 3. seviyeye geçtiğinizde bir RVN coin kazanıyorsunuz. Biraz önce de belirttiğim gibi bir RVN coin 1 dolara endeksli bu sitede. Yani arkadaşlar bir RVN coin kazandığınızda direkt olaraktan 1 dolar kazanmış oluyorsunuz. Aynı zamanda 3. seviyede sizin için tavsiye programı aktif oluyor. Yani referans linkinizle getirdiğiniz kişi başına yarım dolar yarım RVN kazanıyorsunuz arkadaşlar. Ardından ise 4. seviyeye geçtiğinizde hesabınıza direkt olaraktan 2 RVN coin 2 dolar yatıyor.
Bu arada her seviyede bu şekilde bazı özellikler açılacak. Bunları da belirteyim arkadaşlar. Ardından 5. seviyeye geçtiğinizde yazdığınız incelemeleri düzenleyebiliyorsunuz, güncelleyebiliyorsunuz. Ancak 5. seviyede bir kazanç yok henüz. 6. seviyeye geçtim. Burada da arkadaşlar bir kazanç yok. Ardından 7. seviyeye geçtiğinizde ise direkt olaraktan hesabınıza 5 revain coin, yani 5 dolar yatacak arkadaşlar. Sonrasında 8. seviyeye geçiyoruz. Direkt olaraktan hesabınıza 15 revain coin, 15 dolar yatacak. Sonra 9. seviyeye geçtiğinizde 25 revain coin, yani 25 dolar hesabınıza yatacak arkadaşlar. Son olarak ise 10. seviyeye geçtiğinizde bakiyenize 35 revain coin, yani direkt olaraktan 35 dolar yatacak arkadaşlar. Bu arada 10. seviye son seviye. Buranın farklı bir kazanç yöntemi de var. Burada arkadaşlar belirttiği üzere yazdığınız her yazı için 1 revain coin, yani 1 dolar kazanacaksınız 10. seviyeye ulaştıktan sonra. Bu sitede 5000, 10.000 tane inceleme yazanlar var arkadaşlar. Yani bunlar yazdıkları inceleme başına 1 dolar kazanmış durumdalar. Şimdi gelelim hepinizin merak ettiği seviyeleri nasıl atlıyoruz? Arkadaşlar hemen en üst kısma geldim. Burada gördüğünüz üzere seviyeleri atlamak için XP kazanmamız gerekmekte. Kazandığımız her XP ile seviye atlıyoruz arkadaşlar. Mesela ben şu an için 500 XP'ye ulaştığımda 6. seviyeden 7. seviyeye geçeceğim arkadaşlar. Ve o seviyenin ödülünü alabileceğim. Bu arada bu XP'leri kazanmak için de şunları yapmamız gerekmekte. Yazdığımız her inceleme için 20 puan, incelemelerimizi düzenlediğimizde, değiştirdiğimizde ise arkadaşlar 8 puan, her yorum yazdığımızda birilerinin incelemelerine 2 puan, ayrıyetten her beğeni içinde 1 puan kazanıyoruz arkadaşlar bu şekilde. Seviye sistemi bu şekilde oldukça basit arkadaşlar. Ben şimdiye kadar toplamda 10 tane inceleme yazdım ve 6. seviyeye ulaştım. Yani 10. seviyeye çok rahat bir şekilde ulaşabilirsiniz. Ki zaten biraz önce gösterdiğim gibi 10. seviyeye ulaştığınızda toplamda 84 dolar kazanıyorsunuz arkadaşlar. 10. seviyeden sonra da incelediğiniz her, paylaştığınız her inceleme için 1 dolar kazanacaksınız. Onu da belirtmiş olayım buradan. Bunlar haricinde burada da belirttiği üzere farklı XP kazanma yöntemleri de var. Mesela arkadaşlar profilinizi doldurduğunuzda 5 XP, bunun dışında ilk beğeninizi aldığınızda 1 XP arkadaşlar. Bunlar dışında şöyle göstereyim sizlere. Eğer her bölüme bir yorum yazarsanız 20 XP, bu şekilde aşağıya doğru daha birçok puan kazanma mevcut. Şimdi arkadaşlar isterseniz hemen bir incelemeyi nasıl yazıyoruz, incelemeyi yazarken nelere dikkat etmemiz gerekiyor, bunları sizlere adım adım göstereyim. Şimdi gelelim incelemelerimizi yazarken nelere dikkat etmemiz gerekiyor. Hemen şuradan inceleme kısmına geldim. Şuradan Türkçe'yi çeviriyorum.
Yazılarımızı yazarken şunlara dikkat etmemiz gerekiyor. İlk başta en fazla dikkat edeceğimiz şey şuradan göstereyim. Mesela BTC Türk borsası hakkında bir inceleme yazmıştım. Site bizden bu şekilde incelemeler istemiyor arkadaşlar. İlk incelemem şu şekildeydi. BTC Türk dünyanın 4. kripto para borsası. Toplamda 1 milyon kullanıcısı var. 7. yılında dünyaya açılmış filan. Yani tamamen resmi bir şekilde bir yazı yazdım arkadaşlar. Sitenin bize açıkladığı şeyler. Bizden bu şekilde bir yazı istemiyorlar. Ardından yeni bir güncelleme yazdım. Bu arada bu şekilde resmi yazarsanız arkadaşlar ödeme kısmında sorun çıkıyor. Yazılarınızı tekrardan güncellemeniz gerekiyor ödemeyi alabilmek için. Şu şekilde bir arkadaşlar düzeltme yazdım ardından. Oldukça eski ve hacimli bir kripto para borsası. En büyük sorun çok az sayıda ticaret çiftinin olması. Bu şekilde arkadaşlar tamamen kişisel deneyimlerinizi yazmanız gerekmekte. Yani resmi şeyler, şu kadar kullanıcısı var, şu yılda kuruldu, şu kadar altcoin mevcut. Bu şekilde resmi yazılar yazmayın. Tamamen kendi görüşünüz olan, kendi kullanıcı deneyiminiz olan şeyleri yazın arkadaşlar. Burada yazacağınız incelemelerinize. Ardından bu şekilde incelemeyi yazdıktan sonra sitenin artı ve eksi yönlerini yazıyorsunuz arkadaşlar. Mesela ben BTC Türk için yüksek ticaret hacmi dedim, güvenlik dedim, destek 7/24 yazdım. Eksi yönleri içinde referans sisteminin olmadığını, para yatırmak için minimum bir limit olduğunu, bunları yazdım arkadaşlar. Bu şekilde inceleme yayınlıyoruz. Sizin için isterseniz bir tanesine giriş yapalım ve nasıl yazılıyor göstereyim. Mesela arkadaşlar ana sayfaya geliyorum şuradan. Evet, ana sayfaya geldikten sonra şurada gördüğünüz üzere bir arama bölümü var. Buraya istediğiniz bir kripto para veya borsayı yazaraktan bu şekilde inceleme yayınlayabiliyorsunuz. Mesela HitBTC yazdım arkadaşlar. Enter dedim. Gördüğünüz gibi borsa burada çıktı. Buna tıklıyorum. Bu kısımda bu borsa hakkında daha önce yazılmış yazıları inceleyebilirsiniz arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bu şekilde yazılar paylaşılmış. Siz de şu kısımdan yazabilirsiniz. Hemen geldim. Burada gördüğünüz üzere çok belli olmuyor. 5 tane yıldız var arkadaşlar. Kaç yıldız vermek istiyorsanız mesela 4 yıldız vermek istiyorum diyorsunuz. Tıkladık. Hemen aşağıya iniyorum. Bu kısmı arkadaşlar biraz önce de belirttiğim gibi yorumunuzu yazıyorsunuz. Bu kısma bir kez daha dikkat çekmek istiyorum. Kesinlikle resmi bir yazı olmayacak. Tamamen o site hakkında, o borsa hakkında veya o altcoin hakkında kendi deneyimleriniz, yaşadığınız deneyimler olacak. Kendi görüşlerinizi yazacaksınız. Arkadaşlar onun dışında şuradaki kısma bu sitenin artı yönleri neler onları yazacaksınız sizin için. Eksi yönleri neler onları yazacaksınız sizin için arkadaşlar. Bunları ekledikten sonra bir başlık koyacaksınız incelemenize ve son olaraktan da isterseniz arkadaşlar buraya bir resim ekleyebiliyorsunuz. Resim eklemeniz daha iyi tabi. Ancak yazdığınız yazıyla ilgili bir resim eklemek zorundasınız. O yüzden boşta bırakabilirsiniz. Ve burası en önemli kısmı, yazılarınız İngilizce olmak zorunda arkadaşlar. Bunu şu şekilde yazabilirsiniz. Google'a çeviri yazdığınızda burada arkadaşlar ilk siteye girin. Buradan çeviriyi yapmayın. Burası birazcık daha yanlış çeviriyor o yüzden.
Buraya girdikten sonra arkadaşlar bu bölümde yazınızı yazabilirsiniz. Bir de şuna dikkat edin. Bazen arkadaşlar algılamayabiliyor. Mesela bir cümle yazdınız. Ali kitap okudu. Arkadaşlar nokta koyduktan sonra bir boşluk bırakın, ardından yazınıza devam edin. Aksi takdirde noktadan sonra boşluk bırakmazsanız cümleyi tek seferde algılayabiliyor. Bu yüzden yanlış çevirebiliyor. Google Çeviri'yi arkadaşlar bu şekilde kullanabilirsiniz. Tekrardan sitemize geçiş yapıyorum. Bir de arkadaşlar şuradaki yazınız en az 300 harf olmak zorunda. Yani 5-6 satırlık bir yazı buna denk geliyor. Bu arada bunu Google Çeviri'den de kontrol edebilirsiniz. Şu şekilde yazdığınızda mesela arkadaşlar bir cümle yazdınız böyle. Aşağıda toplamda kaç harf olduğu gözüküyor. 300 harfin üstüne çıkmanız yeterli. Burada bunun zaten sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Çünkü 4-5 satır geçtiğiniz takdirde direkt 300 harfi geçebiliyorsunuz. Evet arkadaşlar, bu kadar basit. Yazıyı bu şekilde İngilizce olaraktan yazdıktan sonra öncelikle incelememi kontrol et diyorsunuz. Ardından da kontrol edip arkadaşlar paylaşıyorsunuz. Bu şekilde kazanabiliyorsunuz. Şimdi isterseniz hemen gelelim ek kazanç bölümüne, haftalık etkinliklere. Evet, ana sayfamıza geçiş yaptık. Şimdi etkinlikleri nereden takip edeceğimizi, aynı zamanda da nasıl ve ne kadar kazanacağımızı görelim. Sağ üst köşeden menüye tıklıyoruz. Burada gördüğünüz üzere Learn diye bir bölüm var. Ona tıklıyoruz. Ardından arkadaşlar Blog'a tıklıyoruz. Burada gördüğünüz üzere etkinlikler burada listeleniyor. Hemen en son listelenen etkinliğe girelim. Arkadaşlar burada belirtilen kripto para projeleriyle ilgili yazdığınız yazı başına 2 dolar kazanacaksınız. Burası sürekli olaraktan değişiyor. Yeni projelerle yeni anlaşmalar yapıldıkça buraya yeni siteler ekleniyor arkadaşlar. Belirttiğim gibi buradaki kripto para projeleri hakkında yayınladığınız her yayın için 2 dolar kazanıyorsunuz arkadaşlar. Mesela bu hafta 4 tane yeni proje yayınlanmış. Bu projeler için yazdığınız yazı başına 2 dolar kazanacaksınız. Yani bunlar için toplamda 8 dolar alacaksınız. Etkinlik süresi bu arada burada yazıyor. Gördüğünüz gibi 13 Ekim'de başladı. 20 Ekim'de bu etkinlik sona eriyor arkadaşlar. Zaten şartları buradan okuyabilirsiniz. Ne gibi şartlar olduğunu. Buradaki projeler hakkında yazıyı nasıl yazacaksınız? Hemen onu da belirteyim sizlere. Arkadaşlar buradaki projeyi mesela buradaki Vaslesburg. Bunu Google'a yazın. Bu proje hakkında küçük bir araştırma yapın ve yazılan diğer inceleme yazılarına da bakabilirsiniz. Mesela şuraya tıklayalım. Gördüğünüz gibi hemen projenin sayfası açıldı arkadaşlar. Şimdiye kadar toplamda 10 tane inceleme yazılmış. Aşağıya doğru indiğinizde bu şekilde bu proje hakkında inceleme yazılarını okuyabilirsiniz. Bu arada arkadaşlar çok kısa tutmayın. Bu şekilde birazcık uzun tutmanız sizin de iyiliğiniz olacak. Onu da belirtmiş olayım buradan. Belirttiğim gibi bu şekilde projeyi araştırdıktan sonra hakkında bir inceleme yazısı yazacaksınız. Yazdığınız yazı başına da 2 dolar kazanacaksınız bu haftalık etkinlik projelerinden. Arkadaşlar şimdi gelelim son olaraktan ödeme kanıtı bölümüne. Hemen şuradan sağ üst köşeden menüye tıklıyorum.
Hesabım kısmına geliyorum. Gördüğünüz gibi burada wallet cüzdan kısmı var. Buraya tıkladığımda burada benim cüzdan geçmişimi bulabilirsiniz. Son olaraktan arkadaşlar ben 19 gün önce 6 RVN coin çekmiştim. Bu arada 6 dolar ediyor. Çekim yaptığınızda 6 doların karşılığı kaç rev coin ise o kadarını hesabınıza yatırıyorlar. Bu arada arkadaşlar 380 rev coin 6 dolara karşılık gelmekte. Bu arada ödeme yaklaşık bir hafta içerisinde hesabınıza geçmekte. Onu da belirteyim arkadaşlar. Yani 2-3 gün geçtikten sonra geçmeyince hemen endişelenmeyin. Yaklaşık bir hafta içerisinde para hesabınıza geçmekte. Şuradan hemen arkadaşlar son olaraktan yapmanız gerekeni göstereyim. Setting ayarlar kısmına geliyoruz. Bu arada buraya Facebook, Twitter, Reddit gibi hesaplarınızı, Telegram gibi hesaplarınızı bağlamayı unutmayın arkadaşlar. Yazılarınızı yazdıktan sonra sizlere bir paylaşım butonu çıkacak. Oradan eğer paylaşırsanız daha fazla puan kazanabileceksiniz. Arkadaşlar buraya geldikten sonra Trust Wallet cüzdan adresinizi buraya girebilirsiniz. Bu şekilde buraya ERC20 tabanlı bir Ethereum adresi istiyorlar sizden. Bu arada borsaların çoğu desteklemiyor. Bir kez daha belirteyim arkadaşlar. Trust Wallet gibi cüzdan adreslerinizin Ethereum adresini buraya girebilirsiniz arkadaşlar. Zaten bilmeyenler için 2-3 hafta içerisinde tamamen nasıl çekileceği ile ilgili bir video hazırlayacağım. Son olarak arkadaşlar şurasını kesinlikle unutmayın. Buradaki RVN coinleri çekebilmek için Telegram hesabıyla bir onay gerçekleştirmeniz gerekmekte. Telefonunuzda veya bilgisayarınızda hangisinde Telegram kuruluysa hesabınızı arkadaşlar oradan giriş yaparaktan buraya tıklıyorsunuz. Ve sizi buradan Telegram'a yönlendirerekten hesabınızı onaylıyorlar. Başka yapmanız gereken hiçbir şey yok. Arkadaşlar bunlar dışında merak ettikleriniz, sormak istedikleriniz olursa videonun altındaki yorumlar bölümünden bana ulaşabilirsiniz. Hoşçakalın, görüşmek üzere.